Ezikler kümeslerini terk etmiş. Konser biletini ele geçirmenin tam zamanı. Hmm, hangisi senin çantası? Ay salak kendini hemen ele verdi. Nerede bu lanet bilet ya?
Bence defterin arasına bak Kıvılcım.
Şu defterin arasına bakayım.
Yürü be Kıvılcım, kim tutar seni? <laughs>
İşte bu kadar. Bekle beni Ozan. Konserde beraber eğleneceğiz.
Ben de çok eğleniyorum. Ben de. Bak. Neyse, bu kadar eğlence yeter. Ateş beni çağırıyor. Geliyorum Ateş. Geliyorum.